Selamlar. Ee, bir önceki kayıtta bahsettiğim gibi başka başka şeyler de olacaktı bu kanalda. Bu başka başka şeylerin ilk bölümüdür. Yani bu bölüm. <laughs> Ee, ben tükettiğim eserler üzerine düşünmeyi ve anlamlar çıkarmayı seviyorum. Bu bir hobi gibi bir şey bende. Böyle hiç e, senaristlerin, yazarların, yönetmenlerin falan muhtemelen düşünmediği şeyleri kendim çıkararak, yani bir anlam çıkarma oluyor bende. Bilinçsiz bir şekilde veya bilinçli bir şekilde. Hmm, sanat eserlerinin de galiba biraz böyle bir şey de oluyor. Ne denir ona? Ne bileyim işte görev, amaç. Yani sanat eserlerini tüketiyoruz ve aklımıza bir şeyler geliyor. Bu bir duygudur, düşüncedir, bilmem nedir. Bu kayıtlarda da tükettiğim eserlerden düşündüklerim, duygulan, duygularım olacak. Onlar üzerine konuşacağım. Ama bunlar bir eser incelemesi, analiz falan değil. <laughs> Hiç, hiç öyle bir amacım, görevim asla yok. Tek, e, yani bu kayıtların tek amacı eserin bende bıraktığı duygular ve düşünceler. İlk bölümde de normalde, yani bu bölümde normalde e, bugün izlediğim Moonlit Winter isimli filmi konuşacaktım. Ama filmi izlerken fark ettim ki yakın bir zamanda iz-, başka izlediğim bir filme çok benziyor. Yani bayağı benziyor. Ee, o da Princess Cyd isminde bir film. Bu iki film garip bir şekilde <laughs> çok benziyor birbirine ama böyle net zıtlıkları da var. Yani atıyorum, atmıyorum yani zıtlıkları var. Ee, biri tamamen Amerikan kültüründe bir bağımsız bir film. Diğeri de Kore miydi? Kore, aynen. Gün- Güney Kore. Evet. Güney Kore bağımsız filmi. Ee, ta, bu iki farklı kültürde bir e, Kuşak çatışması ve bir büyüme hikayesi anlatıyor bu iki film. Ee, işte iki filmde de bir tane genç kızımız var. Bir yerden başka bir yere gidiyorlar. Bu Amerikan filminde olan South Carolina sanırım. Tam hatırlamıyorum. Oradan Kaliforniya'ya gidiyor. Diğeri de diğerinde de şey Kore'den Japonya'ya gidiyor. Ee, ondan sonra işte böyle annesiyle, Kore filminde annesi, kızımız annesiyle bir drama yaşıyor. Diğerinde de teyzesiyle. Ee, ve bunun üzerinden bir bu kızın büyürken yaşadığı duygular, yani pardon bu kızların büyürken yaşadığı duygular, ne bileyim hissettikleri, nasıl büyüdükleri falan. Ee, bir de tabii ki aile draması yaşıyorlar. Ben gençlik filmlerini çok seviyorum. Hem ciddi gençlik filmlerini hem de Hollywoodvari böyle e, gerçeklikten aşırı uzak, tamamen eğlence amaçlı çekilmiş gençlik filmlerini. İki tarafı da, iki uç tarafı da seviyorum açıkçası. Çünkü bir kere ben gencim. <laughs> Ben gencim ve büyüyorum. Ve büyümek konusunda çok düşünen, takmış biriyim. Hem büyümeyi hem e, yaşlıların bize bakışlarını, hem bizim yaşlılara bakışlarımızı falan. Böyle nesiller arası şeyler, böyle akademik çalışmalar falan da okumayı da severim. Bilmiyorum niyeyse anlam, bilmiyorum ben niye seviyorum bunları, bunlarla ilgilenmeyi ama hoşuma gidiyor. Ee, bu iki filmde güzel tesadüf oldu valla. Ee, yani benim düşündüklerim üzerinden, kendi kendime taktığım şeyler üzerinden böyle iki tane güzel film izlemeyi. <laughs> Bir film mesela yazda geçiyor, bir film kış. Birinde aşırı güneş her yer, böyle biri tamamen karlı marlı. Ya bir de e, iki filmde bir queer hikaye anlatıyor. <laughs> Düşündükçe aklıma geliyor. Çok garip yani. İki rastgele filmin, yani aslında <laughs> tabii ki iki eserin birbirine benzemesi garip değil ama iki tane ya- benim için bana garip çünkü ikisini de yakın zamanda izledim. İkisi de yani alakasız buldum ikisini de. Tek böyle şeyleri, ortak noktaları ikisi de Mubi. <laughs> Mubi'den izledim ikisini de. Neyse.
E, iki film de beni şey konusunda üzdü. Oralarda bir yerlerde e, böyle içinde yaşadığı çatışmaları, duyguları, e, ne bileyim yapmak istediklerini, yapmak istemediklerini aileleriyle veya böyle bir kendilerine yakın olan bir e, insanla paylaşan iki genç kız var. E, bir filmde mesela teyzesi, diğerinde de annesi. Bilmiyorum, bu ne güzel bir şey bence. İzlerken böyle iki filmde beni iyi hissettirdi yani şey konusunda. Güzel hikayelerdi böyle yani. Hem duygulandım, güldüm. Hoşuma gitti yani. Bir de iki filmde e, ele aldığı konulardan biri de kuşak çatışmasıydı mesela. E, mesela Princess Cyd'de şey vardı. Genç kız işte e, başka şehirde yaşayan teyzesine gidiyor. Teyzesi de ünlü bir yazar. Yani o bölgede ünlü bir yazar. Ama böyle çok da hayatını yaşamamış. Hani böyle hayatı şey üzerine. Hmm, sanat üzerine, edebiyat üzerine kurulu bir hayatı var. Ama diğer kız da bunlardan sıkılıyor. Kız futbolcu bir kere <laughs> mesela. Bunları sevmiyor ve hayatında bu tür şeylere yer yok. İkisi arasındaki çatışma süperdi. İkisi de birbirine bir şeyler öğretiyordu mesela. Bu da e, benim düşündüğüm bir şey. Kendi ailelerimize, yaşlılarımıza, büyüklerimize e, bir şeyler öğretmek. Ama bu imkansız gibi geliyor bizim topraklarda. En azından benim için, bilmiyorum. Çünkü yani her zaman büyükler bize bir şey öğretecek diye bir şey yok. Bunun saçma bir şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu çağda büyüklerin bizden çok öğren öğreneceği çok fazla şey var bence. Ama bir şekilde kapalılar buna. Kendileri bilirler. E, mesela kuşak çatışmasını konu alırken e, Princess Cyd'de hoşuma giden bir şey olmuştu. Bir sahne. E, Filmdeki bu genç kız şey, cinsel olarak biraz aktif böyle. Yani seviyor bu işleri. Konuşmayı falan da seviyor. Teyzesine soruyor işte ne zamandır biriyle yatmadın diye. Teyzesi de e, bayağı oldu diyor. Yani birkaç yıl oldu. Çok şaşırıyor buna. E, hatta bir pot kırıyor bir yerde. İşte bu çok e, dertlisin. Çok bastırılmışsın. Bence bu e, bunları üstünden atmak için git biriyle yat falan diyor. Böyle oha yani. <laughs> Çok çok ayıp ediyor. Ondan sonra teyzesi de sinirleniyor. Ama sinirleniyor dediğim de böyle aşırı modern bir şekilde sinirleniyor. <laughs> E, diyor ki ikimizin de hayatta haz aldığı şeyler çok farklı. Ee, yani bu senin için sekstir, benim için de başka şeyler. O yüzden birbirimize dayatmamamız gerekiyor böyle şeyleri diyor. O sahne mesela güzeldi. Ee, ve ondan sonra da işte kızın kendini geliştirdiği gör- geliştirdiğini görüyoruz. İşte böyle teyzesinin kitaplarını okuyor falan. Teyzesi de hatta e, ondan bir şey öğreniyor. Gidiyor kendisi bir şeyler yaşıyor. Ya böyle e, evet, Hollywood'un yaptığı gençlik filmleri çok eğlenceli izlemesi. Ne kadar e, şey olsa da, böyle cheesy olsa da eğlenceli. Ama bir şeyler anlatmıyor gibi geliyor bana. Böyle yani izliyorum izliyorum, sonunda <clears throat> sonunda hiçbir şey olmamış. Ee, e, beyaz Amerikalı gençlerin takıldıkları şeyler. Yani son zamanlarda işte Euphoria <laughs> buna örnek. Bilmiyorum, dizi bana hiçbir şey anlatmıyor gibi geliyor. Ama bu tür böyle bağımsız derdi olan filmlerde, bağımsız derdi olan değil, bağımsız virgül bir derdi olan <laughs> filmlerde e, bir şeyler anlatıyor. Gençlikle ilgili olsa bile, büyümeyle ilgili, ne bileyim genç ve annesinin, teyzesinin, babasının, akrabasının bir, birbiriyle yaşadığı bir drama. Evet, büyümek çünkü asla durduramayacağımız ve her zaman olan bir gerçek ya. Bunun üzerine e, yazarların, senaristlerin, yönetmenlerin, birilerinin bir şeyler düşünüp eser çıkartması hoşuma gidiyor ve onları izlemeyi seviyorum.
Böyle, bu tür Moon, Moonlit Winter ve Princess Cyd gibi e, bir şeyler anlatan filmler olunca da sarılasım geliyor böyle dört elle. O yüzden ikisini de sevdim. İkisi de böyle film olarak inanılmaz iyi, ne, ne izledim ben noktasında değiller ama zaten niye öyle olması gerekiyor? Ee, filmin bittiğinde benim hoş, izlediğim şeyler hoşuma gittiyse çok da önemli değil. Ben, <laughs> ben bu kayda girmeden önce benim aklımda daha çok şey vardı. Yani iki film izlerken de ikisi de bir buçuk saat mi ne? İki filmi izlerken de çok fazla şey düşündüm. Hmm, bu kaydı alırken de şunları şunları derim falan diye düşünüyordum. Sonra unuttum hepsini. Bu kayıt da böyle saçma sapan geçti. Bilmiyorum, umarım güzel olmuştur. Diğer e, bundan sonraki bölümler için bu aklımda olacak. Çünkü e, benim aklımda şey vardı kaç senedir. <clears throat> Bir film izlediğimde, bir kitap okuduğumda, bir oyun oynadığımda falan bir şeyler aldıysam bu eserlerden onları not alayım. Ondan sonra bir daha unutmayayım. Bunu asla yapmadım. <laughs> Çok e, üşendirici geliyordu. Biraz da bu e, kayıtları bunun için yapacağım. İzlediğim şey veya okuduğum şey e, den bana kalanlar dursun bir yerlerde. yirmi sene sonra e, hatırlarım gelip gelip. O yüzden bu, bu bölümlerden biraz fazla gelebilir. Çünkü dediğim için, dediğim gibi bunu seviyorum. Bir şeyler izleyince onun üzerine düşünmeyi falan, anlam çıkarmayı. Bu bok gibi bölümde <laughs> hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başka diyecek bir şeyim var mıydı? Yoktu. Hoşça kalın.